Evet, Tadasana'dan Urdhva Dhanurasana'ya geçeceğiz. Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bu videoda, videonun başında gösterdiğim gibi Tadasana duruşundan, ayaktaki pozdan geriye doğru eğilerek Urdhva Dhanurasana pozuna geçişi göstereceğim. Ve bu aşamada hangi pozları çalışmalıyız, hangi proseslerden geçmeliyiz, onunla ilgili bilgi vereceğim. İleri seviye asanalara geçerken yine bir başka asanayı kullanarak geçiyoruz. Yani derin bir poza geçmeden önce ondan daha az derin olan bir pozu kullanıyoruz. Biraz daha kolay olan bir pozu çalışıyoruz. Ondan sonra ileri seviye pozları yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bugünkü pozumuzda da gördüğünüz gibi derin bir poz geriye doğru indiğimiz zaman. Ondan önce bir takım daha kolay olan asanaları çalışacağız. Şimdi nihai poza ulaşırken bize yardımcı olacak pozları seçebilmemiz için pozun gereksinimlerini anlamamız lazım. E şimdi burada bir kere pozda gövdenin geriye doğru açılması var. Yani omurga ekstansiyonu dediğimiz omurganın geriye doğru açılması gerekiyor. Bu birinci gereksinim. İkinci gereksinim bu bölgenin buradaki quadriceps, iliopsoas, quadriceps'in özellikle bacağın kapanmasını, yukarıya doğru kalkmasını, fleksiyonunu sağlayan rectus femoris kasının kabaca bu bölgenin şuradan şuraya kadar ki bu bölgenin burayla birlikte esniyor olması lazım. O zaman şu bölgemi de esnetecek pozlar seçmem lazım. Yani seçeceğim pozlar gövdemi açmalı. Seçeceğim pozlar aynı zamanda bu ön bölgeyi de açmalı. E şimdi ben üst bölgeyi açacak ve kolay olduğunu düşündüğüm bir pozla başlıyorum. Ne bu? Benim için şu an Bhujangasana. Ellerimi göğsümün iki yanına koydum. Omuzlarım yerinde, yuvasında. Ve gövdemi yerden sıyırdım. Bacaklarım açık, ayaklarım açık. Burada mümkün olduğu kadar sırt kaslarımla kalkmaya çalışıyorum. Yani bütün güç burada değil, kollarımda değil. Evet, kollarımda da kesinlikle güç var. Ama yüzde kırka yüzde altmış, yüzde otuza yüzde yetmiş gibi düşünebiliriz. yüzde otuz güç kollarda, yüzde yetmiş arka bölgenin kaslarıyla.
Ve yorulunca indim. Şimdi bu bölgelerde yoğunluk, özellikle bel bölgesinde yoğunluk hissedebiliriz. O yoğunluğu almak için tam zıt bir poz. Bu şekilde duruyorduk pozda. Bu şekilde duracağımız bir poza, yani çocuk pozuna geçebiliriz. Evet. Bir pozda on saniye, yirmi saniye, yarım dakika, bir dakika durabilirsin. Ne kadar durabiliyorsan burada. Yani o kısım tamamen senin o anki durumuna bağlı. Ben şimdi kısa kısa gösteriyorum. Prosesleri bilince zaten siz yapabileceksiniz. Ya da videoyu durdurup durdurup yapabilirsiniz. Şimdi tekrar bir beş on saniye kadar poza girelim. Her bir pozu üç kere beş kere yapabilirsiniz. Geldim yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Tekrar dinleniyorum. Ekstansiyon pozlarından sonra, geriye doğru böyle açıldığımız pozlardan sonra çocuk pozunu öneririm. Ard arda geriye açılmalar yaptığınız zaman buradaki yoğunluk devam etmenizi engelleyebilir. O yüzden tam zıt bir pozla o bölgeyi dengelemekte fayda var. Evet. Bir kere daha yapıyorum şimdi. Ve indim. Bu sefer şu an ihtiyaç duymuyorum. Çocuk yapmayacağım. Siz yapabilirsiniz. Şimdi bu pozla ne yapmış oldum? Arka bölgeyi, omurgamı biraz daha esnetmiş oldum. Şimdi bu esneme kapasitesini bir adım daha geriye doğru açarak taşımak istiyorum. Sadece gövde kısmında. Ne yapacağım? İndim. Bu sefer kollarımı tamamen açacağım. Eğer bu pozda bel bölgesinde yoğunluk çok artarsa rahatsız edici, kalça kaslarınızı sıkın. Birbirine yaklaştırın kalça kaslarınızı sıkarak. O belinizi koruyacaktır. Ama tabii çok aşırı bir ağrı varsa çalışmaya devam etmeyin. Dinlenin. Bu yoğundur size. O zaman ilk proseste çalışmaya devam edersiniz.
Peki on saniye durdum farz edelim. Tekrar çocuk. Geçiyorum poza. Evet, ikinci kez yaptım. Üçüncü kez de yapayım. Siz daha fazla dinlenin isterseniz. Ben sadece dediğim gibi göstermek için biraz daha hızlı hızlı geçiyorum. Evet. Ve dinlendim. Şimdi evet, göğüs tarafını yani omurgayı ekstanse ettik. Adapte ettik açılmaya. Şimdi bu kısmımız var. Bu kısmımız için öncelikle Ashva Sanchalasana pozumuz var. Bir ayağımız önde. Yaklaşık doksan derecelik açıda. Arkadaki ayak da geriye doğru gitti, gidebildiği kadar. Ellerimi yerleştirdim. Öne doğru gövde ağırlığımı almaya çalışıyorum. Şimdi bunu yaparken arka taraftaki bacağın ön kısmı, anlattığım bölgeler açılmaya başlıyor. Yine burada otuz saniye, bir dakika, bir buçuk dakika rahat ettiğin süre boyunca kal. Ben kısa duracağım. Sonra bu şekilde dinlenebilirsin. Ya da çocuğa geçerek. Sonra tekrar aynı taraf. Tekrar dinlen. Ve bir kez daha yaptım, dinlendim. Aynı şeyi diğer taraf. Geriye doğru açtım. Öne doğru ağırlığımı verdim. Bu bölgede zaten ciddi bir gerilim hissedeceksiniz. Tekrar dinlenelim. Ve geçtim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Ve bir kez daha.
Siz videoyu durdurup süreyi arttırın. on saniye çok uzun bir süre değil ama çok gerginseniz tabii süreyi kısa tutabilirsiniz. Evet, burayı da iki tarafı da üçer kez yaptık. Şimdi bu bölgeleri de açmaya başladık. Şimdi ne yapacağım? Hem bu bölgeyi hem de göğüs kafesimi bir arada açan ve beni nihai poza götürecek bir poz seçeceğim. Daha derin bir poz. O da Dhanurasana. İndim. Ayak bileklerimi yakaladım. Bacaklarımı, dizlerimi yerden kaldırıyorum. Ayaklarımı açmaya çalışıyorum. Gövdemi çekmesini sağlıyorum. Başımı da kaldırdım. Ayaklar hem yukarıya doğru kalkmaya çalışıyor hem de gövdemi çekmeye çalışıyor. Bakın her taraf şu an açılıyor. Gövdemin ön bölgesi komple esniyor. Ve iniyorum. Dinleniyorum. İyice dinlenin. Sonra tekrar. Yaklaşık on saniye kaldım. Yine dinleniyorum. Tabii ki çok derin bir poz bu. O yüzden yine burada yoğunluk olabilir. İstersen yatmak yerine çocuk pozuna geç. Dinlendim varsayalım. Tekrar kaldırdım bacakları, gövdemi kaldırdım. Ve indim. Dinleniyorum. Çocuk pozuna geçeyim. Mutlaka eğer bir yoğunluk varsa bu bölgeyi dinlendirin. Ve şimdi artık ana pozumuza, hedefimize geçebiliriz. Buradaki önemli nokta metimizin kenarlarına, en kenar noktalarına doğru topuklarımız dışarı çıkmayacak şekilde ayaklarımızı yerleştirmek. Mutlaka topuklar mette. Ve bacaklar kalça ekleminden dışa dönük, dışa rotasyonda olacak. Şu harekette. Bu şekilde koyacağız. Dizlerimi büktüm. Kalçamı ileriye doğru itiyorum. Ellerimi uzattım bacaklarımın arkasına. Bileklere yaklaştım.
Ve toplan. Evet. Dinleniyorum şimdi. Bu epey yorucu olabiliyor çalışma esnasında. Beden adapte değilse özellikle. Şimdi tekrar dizleri büyük, kalçayı ileriye it. Elleri uzat. Meti gör. Ve toplan. Dinlen. Ve son kez dizleri bük, kalçayı ileri it. Elleri uzat. Ve toplan. Ve dinlen. İstersen buradan tekrar çocuk pozuna geçebilirsin ya da ayakta dinlenebilirsin. Neye ihtiyacın varsa. Bir süre sadece buraya kadar çalışabilirsin geriye düşmeden. Veya hatta bu son yaptığımızdan bir önceki Dhanurasana'yı dahil ederek çalışabilirsin. Yani kendine uygun şekilde, uygun sıralamayla yap. Bir kere de hepsini yapmaya çalışma. Hepsi bir arada olmayabilir. Ama bedenin rahat yapıyorsa, hazırsa, bu çalışmaları rahat rahat yapıyorsan tamam, o zaman devam edebilirsin. Ama öyle değilse eğer senin için parçalara böl. Önce sadece birinci prosesi belki bir hafta çalış. Ya da ilk ikisini bir hafta çalış. Yavaş yavaş adapte oldukça diğer prosesleri de ekleyebilirsin. Diğer pozları, diğer asanaları. Şimdi artık hepsini tamamlayalım. Geldim. Ayaklar, bacaklar dışa rotasyonda. Kalçamı itiyorum. Dizler büküldü. Ayaklarıma doğru iniyorum. Meti gördüm. Tek elle in. İki elle inmek zor olacaktır. Önce bir elini kullan.
Ve yorulduğunda dirseklerini büküp başını hop hafif kaldır. Başının arkası insin ve omurlarını tek tek indir. Ve buradan sonra zaten bel epey sıkışmıştır. Dizlerini al, karnına doğru çek. Ve bu şekilde bekle, dinlen. İstersen şöyle minik hareketlerle belini daha da rahatlatabilirsin. Evet. Günümüzde en zor pozlar özellikle gövdemizi geriye doğru açtığımız pozlar. Çünkü günlük hayatımızda gövdemizi hep kapalı kullanıyoruz. Kitap okurken bu şekilde, cep telefonu tutarken yine bu şekilde, bilgisayarın başında bu şekilde. O yüzden çok adapte değil bedenimiz açılmalara. Kolay açılamıyor. Pektoral kaslar yani göğüs kaslarımız katılaşmış ve sıkılaşmış oluyor. Kapanmış olduğumuz için, burayı çok fazla açmadığımız için. Sırt kaslarımız, özellikle omurganın etrafını saran en büyük kas olan erector spina güçsüzleşmiş oluyor. O da güçsüzleştiği için bizi tutup çekemiyor. Burası kısalıyor, burası da zayıfladığı için çöküyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey ne? Burayı esnetmek ve burayı da güçlendirmek. Burası açıldığında burada da tutacak bir alan olsun. Ana fikir bu. Özellikle bu tarz böyle derin açılacağımız pozlarda öncesinde mutlaka bedenin ısınması lazım. O yüzden ilk başta üç tam tur güneşe selam yapmak şart. Güneşe selamla ısınmalıyız. Linki ekranın sol üst köşesine koyacağım. Önce o çalışmayı yapıp sonra lütfen bu çalışmaya gelin. Isınmadan yapmıyoruz. Çok fazla acı olan durumlarda o durumu sürdürmüyoruz. Hali hazırda hem yoga pratiklerinizi yaptığınızı varsayıyorum, hem de sağlık probleminiz olmadığını varsayarak bunları anlatıyorum. Lütfen dikkat edin bunlara. Keyifli bir alanda çalışmamız lazım. Zorlayarak bir yere varamayız. Varsak bile bir yerimizi sakatlamış oluruz. O zamanla ortaya çıkar. Hemen kendini göstermeyebilir. Bu zorlamanın eninde sonunda bize negatif yönde bir getirisi olacaktır. Ya da götürüsü olacaktır diyelim. Bizden mutlaka bir şeyler götürecektir. Bizim amacımız egomuzu beslemek değil. Bizim amacımız ruhumuzu beslemek ve bedenimize iyi gelen şeyleri yapmak. Aynı zamanda bedenimizi de beslemek. Umarım anlattığım şeyler sizlere katkı olur, faydalı olur. Benim de anlatmamı istediğiniz, benden duymak istediğiniz yoga ile ilgili konular olabilir. Bana yorumlardan yazabilirsiniz. Ve paylaşacağım videolardan da haberdar olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa, videoları dinlemek, beni dinlemek size iyi geliyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.